Hakimler ve Savcılar Kurulu, Gülen Cemaati ile irtibatlı ve iltisaklı oldukları gerekçesiyle on bir hakim ve savcıyı meslekten ihraç etti. on beş Temmuz iki bin on altıdaki darbe girişiminden sonra ihraç edilen hakim ve savcı sayısı dört bin beş yüzü aştı.
İbn Haldun Üniversitesi Külliyesi açılış töreninde konuşan Cumhurbaşkanı ve AK Parti Genel Başkanı Recep Tayyip Erdoğan, son on sekiz yılda eğitim kültür alanında arzu edilen ilerlemenin sağlanamadığını belirterek, topyekün bir eğitim öğretim reformu yapmamız gerekiyor dedi.
Kanun hükmünde kararname mağdurları ile ilgili çıkışını sürdüren DEVA Partisi Genel Başkanı Ali Babacan, partisinin Karabük İl Kongresi'nde de K H K ile son dört yılda tam yüz yirmi beş bin altı yüz yetmiş sekiz kişi işinden atılmış. Öyle yargı kararı falan olmadan, denetimden geçmeden K H K ile, yani yürütme kendini hem yasama yerine hem yargı yerine koyarak vatandaşlarımızı işten atmış dedi.
Risk grubundaki tüm yurttaşlar değerlendirildiğinde yirmi beş milyon kişiye vurulması gereken grip aşısının Türkiye'ye ancak sekiz yüz bin doz getirilebildiği ve bu nedenle aile hekimleri üzerinden reçetelendirileceği öğrenildi. Bu durum Türkiye'nin uluslararası ilaç şirketlerine olan borcundan kaynaklanıyor.
Kobane eylemleri soruşturması kapsamında ifade veren eski Mardin Büyükşehir Belediye Başkanı Ahmet Türk, adli kontrol şartıyla serbest bırakıldı. O tarihte belediye başkanı olduğunu hatırlatan Türk, Kobane'ye Urfa Valisi'nin ve Suruç Kaymakamlığı'nın izniyle gittim dedi.
Engin Alan, Korkut Eken, Mehmet Ağar ve Alaaddin Çakıcı'nın yer aldığı kare tartışılırken fotoğrafı paylaşan Üzeyir Çakmaktaş, Kronos Haber'den Hicran Aygün'e fotoğrafı ilk kendisinin paylaşmadığını ve bunun bir gövde gösterisi olmadığını söyledi. Çakmaktaş, M H P Genel Başkanı Devlet Bahçeli'nin Alaaddin Çakıcı'ya açtığı hakaret davasının da geri çekildiğini belirtti.
Kırıkkale F tipi cezaevinde bir ay önce infaz koruma memurları tarafından darp edildiği belirtilen yirmi yedi yaşındaki Serkan Tumay adlı tutuklu dün cezaevinde hayatını kaybetti. Ölümün darp nedeniyle gerçekleştiğini söyleyen aile sorumluların açığa çıkarılmasını istiyor.